Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı duyurdu. Türkiye 55 milyar doların peşine düştü. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkan Yardımcısı Zeynel Kılınç, tesis açılışı için geldiği Kocaeli'de seçim yılı olmasına rağmen tempolarını kaybetmediklerini belirtti. Kılınç, globaldeki bu değişimden ari olarak geçen sene %1'lik bir düşüşle yaklaşık 13-14 milyar dolarlık yabancı yatırımın Türkiye'ye gelişinin sağlandığını aktardı. Kılınç, ofisimizin takip ettiği projelere bakarsak yaklaşık 55 milyar dolar büyüklüğünde 160 bin kişiye istihdam sağlayacak yerli ve yabancı yatırımcılarımızın somut projeleri söz konusu. Bu projelerin A'dan Z'ye sonuçlandırılması bağlamında arazi tesisinden teşvikine kadar çalışma ve oturma izinlerinden ÇED süreçlerine kadar her aşamasında destek ve koordinasyon sağlıyoruz dedi. Türkiye'nin ithalatta bağımlılığı olan petrokimya ve kimya sektörü, otomotiv sektöründeki dönüşüme binaen elektrifikasyon yatırımları. Burada sadece yan sanayi yatırımlarını kastetmiyorum. Sıfırdan elektrikli araç üretecek orijinal ekipman üreticilerinin yatırımları, yeni bir markanın Türkiye'de üretim tesisi kurması gibi yatırımlar. Desteğin yatırım gerçekleştiren sonra da devam ettiğini vurgulayan Kılınç, operasyonel sıkıntılar olduğunda da yani süreçte aksama olursa, gümrüklerde işlem sıkıntısı olursa, mesela genişleme yatırımı olduğunda, ÇED'de bir sıkıntı çıktığında yatırımcı her zaman Cumhurbaşkanlığı himayesindeki bu ofise başvurup her zaman kurumumuzdan destek talebinde bulunabiliyor dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.